bin dokuz yüz ellide Erzurum'da dünyaya gelen T S K Üstün Cesaret ve Feragat Nişanı sahibi Jandarma Emekli Subayı Binbaşı Ahmet Cem Ersever, varlığı resmi makamlarca onaylanmamış JİTEM'in ilk kurucusu ve en kritik kişisi olarak bilinir. Türkiye'nin doğu illerinin hepsinde görev yapmıştır. Orgeneral Eşref Bitlis'in ekibinden olan Cem Ersever, Eşref Bitlis Paşa'nın şüpheli ölümünden sonra Mart bin dokuz yüz doksan üçte otuz arkadaşıyla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifa eder. ACE takma adlı Ersever, Türkiye'nin her bölgesinde terör ve istihbarat çalışmalarında yer almış, farklı siyasi gruplarla ülke menfaati gereği irtibat kurduğunu gazeteci Soner Yalçın'a anlatmıştır. Ahmet Aydın takma adıyla Üçgendeki Tezgah ve Apo P K K Kürtler isimli kitapların da yazarı Cem Ersever, yayın evi kurduysa da maddi olarak başarı sağlayamadı ve geçim sıkıntısına düştü. Ersever'e göre P K K ile mücadelede halktan gizlenen bazı gerçekler vardı. T S K'dan istifasında bu konuların da etkili olduğunu belirtmiştir. Dönemin kritik konuları hakkında açıklama yaptıktan birkaç ay sonra dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte elleri önden bağlanmış ve kafasına iki el ateş edilmiş halde Ankara'nın Elmadağ ilçesinde bulundu. Ahmet Cem Ersever'in dönemin ünlü Aydınlık gazetesine ifade ettikleri şunlardı. Nasyonalistim, ulusçuyum, inkar etmiyorum. Ben içine girdiğim riskin farkındayım. Bu ülkede hangi ideoloji olursa olsun ideoloji kılıfında vatan haini olmayan herkes bizim kardeşimizdir. JİTEM'in patronu benim. yirminci yüzyılda kan karışmıştır. Saf ırkçılık yapmak yanlış olur. Türkiye P K K'ya karşı strateji uygulamıyor. Terör şiddetle bitmez. Doğudaki halkı örgütten, şiddetten korumak gerekiyor. Devlete bağlamak gerekiyor. APO'ya Bay Öcalan diyenler bu ülkenin onurunu yere düşüren kişilerdir. Ne yaptığının farkında değillerdir. Kültürünüzü koruyamazsanız ezilir ve sömürülürsünüz. Anadolu insanı Batı ve Arap kültürü arasında çırpınıp duruyor. Mustafa Kemal Türkleri özüne döndürmek istemiş ama ömrü yetmemiştir. Türkiye, Küba'da ve Vietnam'da yapılan hataları yapıyor. Orta Doğu'da bütün tezgahlar A B D tarafından planlanır, İngiltere'ye gönderilir ve İngiliz istihbaratı yapar. Eşref Bitlis Paşa kendince bir şeyler yapmak istiyordu. Rahmetli bu mücadele içinde bulunan en şuurlu askerlerden biriydi. Türkiye'yi yönetenler ne Türkiye tarihi, ne Kürt tarihi, ne de komşu devletlerin tarihi hakkında gram bilgi sahibi değil. Türkiye'yi yönetenler komşularının kim olduğunu dahi bilmiyor. Doğuda halkı kucaklayalım. P K K'ya karşı operasyonlar yapalım. Ama hakkıyla yapalım. Terör bitecektir. Türkiye'de kontrgerilla yok. Türkiye gayri nizami harbi bilmiyor. Burada kaybediyor. Denetleyici bir makam yok. Kim kimi denetleyecek?
Kontrgerilla olmalıyız. Bu işi yapmalıyız. Bunu resmileştirmeliyiz. Merkez üsleri kurmakla başaramayız. Alanları bırakamayız. Türkiye'de var olduğu söylenen şey kontrgerilla değildir. P K K Kürt halkının başına musallat olmuştur. Oranın halkı değişkendir. on on beş tane P K K'lıyı kıstırır öldürürsünüz. Dün yüzünüze bakmayan adam gelir diğer gün çayınızı içer. Vatandaş devletin kendisini korumasını istiyor, koruyamayınca kendisini koruyacağını düşündüğü şeylere yöneliyor. İstihbarat yok diye bir şey yoktur. Türk istihbaratı her şeyi en ince ayrıntısına kadar takip eder. İcraatta kopukluk yaşıyoruz. Bu bölgede emperyalizmin denetiminde bir Kürt devleti kurulmak isteniyor. P K K ile ateşkes olmaz, olmamalı. Dağda P K K varken olmaz. Eğer dağda P K K varken ateşkes yapmaya kalkarsanız, istediklerini vermediğiniz zaman size saldırmaya başlarlar. Bu ateşkes değildir. Dağdaki P K K'lıya diyorum. Kürt halkına demiyorum. Dağdaki P K K'lıya kim uzlaşmacı politika uygularsa ondan hesap sorulmalıdır. Orada dokuz yıl subaylık yapmış adamın en yakın arkadaşı şehit olmuş. P K K'lıya ateşkes yapar mı bu adam? Zaten kendisi de ateşkesi biz yapmadık, Ankara yaptı diyor. Ateşkes mateşkes bunlar ağza alınacak cümleler değildir. Türk ordusunun bir görevi vardır. Bunu uygulayacaktır. Bu açıklamaları sonrasında mahkemeye ifade vermek için yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'ya giden Ersever'in bir süre sorgulandıktan sonra infaz edildiği düşünülüyor. İtirafçı Murat Demir ve Ersever'in sevgilisi olduğu düşünülen Neval Boz da öldürülenler arasındadır. Kahramanlarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Hoşça kalın.